Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi karakterin adını unuttum. Videoyu dördüncü çekişim. Bir oynayacağız. Arkadaşıma da diyeyim. Video başladı. O video baş. Video başladı. Evet. Bugün Bea'yi oynayacağız. İnşallah. Yani inşallah. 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 <laughs> Merhaba arkadaşlar dedi. Tamam, hazır verelim. 10 video durmadan kapanıyor. 10 dakika bile olmazsa bari 5 dakika olsun. Bir sonraki video Bedtime Skeleton olacak. Bir de tutturabilsem efsane olacak da Mortis var ortada. Ya Mortis, sen Edgar'a nasıl saldırıyorsun yani? Bu imkansız. De ya Edgar bir de ismini Laskopat koymuş. Niye Laz'dan çalıyorsunuz? Siz gerçek Laskopatlar mısınız? Gel buraya Mortis, gel. Öldün. Öldün. Öldün çık. Kaybettin cık. Cık. King First. Gel buraya, gel gel. Kim King'miş sana gösterelim. Hayır, ortada kaldık ama biz. Ben kaçıyordum abi. Yok, olmayacak böyle. Neler oluyor? Neler oluyor? Hayır. Evet. Şimdi bugünün videosu Brawl Stars. Bir sonraki video Bedtime Skeleton. Ondan sonraki video Roblox'ta. Tamam. Hazırlık da yaptık. Tamam. Alamadım adamı, alamadım. Neyse, 0 kupa. Tekrar oyna desek daha mantıklı olabilirdi. Tamam, bu sefer direkt ortaya saldırmıyoruz. Adam direkt gaza saldırıyor. Ha, çok güzel espri. Bu espriyi yapan eksi 7, eksi 10. sınıfa giden Eymen'i kutluyoruz. Eksi 10. sınıfa giden Eymen'i. Evet, adım Eymen. <laughs> Çok saçma espriler yapıyorum. Bence güzel. Eksi 7. sınıfa göre. Ve şu Bibi'ye göre efsane. Merhaba El Primo. Senden güçlü vuruş kasabilirim. Teşekkürler Primo. Hadi vur, hadi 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 vur. Vur bir tane vur. Vursana şu adam bir tane. Tamam. Ben vurdum. Sen vurmazsan ben vururum. Çok garip. Tamam, vurdum bir tane. Ay ay, ultileri var. Ha, benim de ultim var. Gel buraya. İkisi de bumladı. Biri gitti. Sadece biri kaldı. Şöyle bir ulti, şöyle bir vuruş. Maçı kazandık. 31'de 40 oldu. Evet. Mükemmel. Nice taktik. Nice. Taktik maktik yapmıyoruz ama şşş. Nice taktik işte. Bu arada ben kameram açık değil. Evet. Yüzümü sonradan göstereceğim. Facecam'li videolar sonradan. Yani siz şu an görmüyorsunuz ama ben elimle birkaç işaret yapıyorum. Facecam'in olmadığını biliyorum. Bazen unutuyorum. Hareket mareket yapıyorum. Sanki beni görüyormuşsunuz gibi zannediyorum. Elimle gösteriyorum. Ama aslında facecam yok. İşte böyle bir zekaya sahibim ben de. Adamı zıplarken vurdum be. Adam zıplayamadı bile. Neyse, enerjisini alırız. <laughs> Ya Mortis Frank'i nasıl alıyor? Bu imkanı yok. Yok. Ha, bir dakika. Mortis Frank'i alır. Frank akıllı değilse alır. Mesela benim burada bizi alamadı. Neden? Çünkü akıllı değil. Vur kardeş. Ponçiksin sen. Ponçikler herkesi vurur. Ne alaka bilmiyorum. YouTube'da bazen kardeşim saçma sapan videolar açıyor. Konumuzla alakası yok ki ama bunun. Vurdum. Vurdum. Ulti. Vurdum. Hayır. Onlar da bana vuruyor. Kardeşim yavaş ol.
Kardeşim sen de bir yavaş ol. Kardeş. Bak yavaş ol dedik. O kadar. Ya sen nasıl bir ponçiksin? Bir adam alamadın. Mortis geliyor. Koştur koştur Mortis. Koştur Mortis. Gaza girdim. <laughs> 7 kupa. 7. Daha süremiz var. Hadi 14.600 olabilirim. Bu video içerisinde. Olursam süper olur aslında. Ha. Evet düşünüyorum şu an. Siz gene beni görmüyorsunuz. Nice. Nice taktik. Nice taktik. Sen neden direkt aksesuarına bak? Adam direkt yanımıza geldi ya. Kardeşim yanlış aksesuar kullandı adam. Gale. Neden yanlış koyuyorsun kardeş? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ponçik kaç. Ponçikler kaçmalıdır. Çünkü çok ponçikler. Evet. Çok mantıklı bir şaka daha. Yalnız o ulti neydi öyle? Neden buraya vuruyorsun? Ne? Adam ben nasıl tutturdum? Biri bunu bana söylesin. Ben nişancı değilimdir. Nişancıyımdır. <laughs> Çok güzel espri ya. İnanamıyorum yani. Gel. Ya bir tane vurmak istiyorum. Kardeşim sana bir şöyle bir ulti. Şöyle bir güçlü vuruş, tamam. Onun işi bitti. Benim işim de bitti. Bu ne kardeşim ya? Evet, video bittikten sonra bir de 20 rütbe yaparım herhalde. <laughs> Nice. Evet, size bir şey soracağım. Evet, bunu bazıları bilmiyor bir tek. İkinci videodaki Emir kardeşim biliyor. Emir arkadaşım yani. Evet, ismini de veriyorum. Tam ismini vermiyorum. <laughs> Evet, onunla biz izlemiş biliyoruz. Glitch Tale'a başlayayım mı? Yani izleyeyim mi Glitch? Glitch Tale izleyeyim mi? Bunu yorumlarda bekliyorum.
İzlememi, izleyeyim mi? İzlemeyi, izlememi, izlemeyi, ya izleyeyim mi? İzlememi istiyorsanız izle deyin, istemiyorsanız izleme deyin. Sonunda. Aa, ben suç kasarken bir kere böyle bir takım daha gelmişti. Kardeşim çok kötü bir ulti bastın. Takım arkadaşlarıma çok iyi davranırım. Mesela onların killerini çalarım. Onu yavaşlattım, ona vurdum. Vurdum vurdum saymadım. Aklıma nereden geliyor? Dinamik abi. Tihamiku abi. Video 10 dakika oldu ama keseceğim mi? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, kaybedeceğiz. Takım arkadaşımı var. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar olsun. Gene 4 kupa kazandım. Evet arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar. Ben video sonu bir tek hesaplaşma atar. Onu 600'e çeviririm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hemen şurayı bir açalım. Açamıyoruz, evet, sakarız. Hepinize ne? Evet, görüşürüz.